Evet arkadaşlar, bu köprünün devamı olan cadde. Buradan geçmiştik. Şu Kanlı Kilisenin tepesi. Şurada bir bahçe var. Baktım Google'de yaz bahçesi geçiyor. Şu gördüğünüz binada Mikalovski Kalesi diyor ama kaleye benzetemedim ben. Geziyi bitirdim. Sağ ayak iyice gitmeye başladı. İyice çatlamaya başladı. Şu Navski nasıl okunuyorsa artık o caddeden artık eve döneceğim. Yolumun üstünde market arayarak alışverişimi yapmadım daha. Saat de geç olmaya başladı. Saat 10'da kapanıyor. Küçükler var. 24 saat açık ama küçüklerde istediğim her şey yok. Şu an 9'u 10 geçiyor. Bir tane acil bulmam lazım. Onun için yolu uzatmak istemiyorum. Belki burada yol üstünde var market ama ayağım artık su koyvermeye başladı. Canım acıyor. Allah'ım yarabbim. Sol ayakta bir şey yok. Ben karşıya geçeceğim ama şöyle bakayım. Biraz ileriden geçeyim neyse haydi. Burada toz toprak yol. Aa, şurada kanal var. Geçiyorum. Geçtim bile. Aslında bir tura binmek isterdim ama bizim o lafa bak. Evin yakınında bakmam lazım ki aynı yerde ineyim. Eve yürümeyeyim başka yerden. Hakikaten ya. Burası da Venedik gibi olmuş ya. Vuramaz ki, vuramaz ki. Güzelmiş ya. Hakikat burası yani baksanıza özel. Kaç paraysa artık. Evet, duydunuz az önce. İşin kötüsü burada yazlar kısa sürüyordur tahminim. Peki bunlar kışın ne yapıyor? Vardır başka işleri. Güneye iniyorlardır belki.
Ama işte bilmiyorum. Seç, seç, seç al. Büyüğü, küçüğü. Neyse şu şeyden, köprüden. Şu geldiğimiz yolu bugün aynı geri yapıyoruz. Neyse. Haydi hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Tabii bu videoyu ne zaman izliyorsunuz onu da bilmiyorum. Ama burada akşam oluyor artık. Nihayet bir market buldum. Ama dışarıdan markete benzemiyor. Lokantaya benzettim. Baktım camlarında böyle sebzeler, meyveler, pideler, resimler var. Benzettim, dur bakayım dedim. Döndüm geri. Ha, buradan görünmez artık. Girdim içeri. Neler aldım göstereyim. Göstereyim. <clears throat> Fiş vermedi hayret. Hayret derken. Yani şöyle. Au. Yoğurt alacaktım. Çeşitleri yok. Bir tane buldum ya, yazısını baktım çeviriden. Şöyle bakayım mı? Göstereyim. 10 tane yumurta. Peynir aldım. Vakumlu. Yolda bozulmasın 5 tane. 10 tane söyleyeyim. Yumurta. Yarın 4 tanesini kıracağım zaten. Bir de maden suyu. Maden suyunu anlatmıştım daha önce. Parça başına 100 küsür arkadaşlar. İşte 120, 130, 109. Bir yumurta ucuz galiba. Tam hatırlayamayacağım fiyatını. 80 küsür olması lazım. Yok, o da 100 küsür, doğru. Ucuzu vardı, pahalısı var. Bu pahalı olanı. Peynirler de öyle. 105, 109, 150 o civar. Kaç parça var burada? 5, 6, 7 parça. Küsuratları toplarsanız 990 küsür tuttu. 991 ruble. Yuvarlarsa 1000 ruble ne yapar? 300 lira. Yani Türkiye'de bunlar ne tutar bilmiyorum. Ama peynirler küçük olduğu için tabii ambalaj küçülünce. Bakın bir de şöyle marketler var sol tarafta. Burayı beğendim, buradan yürüyorum. Cinep var, bir şey market. Şu 24/7 yazıyor ya. Yani 24 saat açık onlar. Onlar daha küçük benim girdiğimden. Dolayısıyla çeşit miktarı daha az. Tekel maddeleri anlayın işte. Onlar daha çok. Gıda maddeleri var hepsinden ama çeşit olarak yok. Mesela burada peynir çeşidi çoktu.
Bayağı vardı. Çeşit çeşit. Ya onu demek istiyorum. Çeşit bol. Onlarda fazla çeşit yok. 4 bölü 7 olanlar. Öyle. Bu akşam sonra bir daha çıkabileceğimi sanmıyorum arkadaşlar. Ayağım çok kötü ya. Sağ ayak, sağ tekerlek aksıyor. Neden öyle oldu bilmiyorum. İki tane nasır vardı. Onlar iyileşti. Şimdi baş parmağımın yanı çatladı. Niyeyse. Yanımda krem de yok aksilik. Kremi unutmayın. Krem, krem. Onu unuttum bak. Bir şey daha unutmuştum ben. Yağmurluğun ikinci yedeği. Nereye çıktım bilmiyorum valla. Bir bakmam lazım haritaya. Evet arkadaşlar. Bu akşama bitiriyoruz artık. Petersburg gezimizi. Akşam bilmiyorum halim olur mu ama zaten ona az kaldı. <clears throat> Erken yatmak istiyorum. Konserlerde çoğalmış, başlamış. Hangi caddeye çıktık onu da bilmiyorum. Çıkarsak açarım. Bir tur yaparız. Olmazsa bir gemi turu yapayım demiştim ama olmayacak galiba. Neyse bir dahaki sefer artık. Navki Caddesi'ne, Naski mi, Navki mi? Caddesi'ne çıktığımı tahmin ediyorum. Ben nereden çıkacağım şimdi? Soldan mı sağdan mı? Sağdan çıkmak zorundayım, kusura bakmayın. Şöyle. Ha. Evet. Evet, haklı. Evet, Navki Caddesi'ne çıkmışım çünkü şurada Kazan Katedrali var. Doğru çıkmışım. Bak, arabalara kırmızıyı verdi. Yayalara 3 saniye var daha. Geçiyoruz. Haydi. Şimdi karşıya geçeceğiz. Şu yayalar bir geçsin. Yayalar, yayalar. Bu cadde çok hareketli imiş. Hareketli, evet. Bir dakika ya, ben buradan karşıya geç. Bak, karşı tarafa bakın, bir bu tarafa bakın arkadaşlar. Sol taraf daha hareketli. O zaman ne yapalım? Devam edelim şu sağdan. En azından hareketliliği bir görelim. Hakikaten ha bak. Hani güneş olsa derim ki gölgeden yürüyorlar. Karşı taraf sakin. Bu tarafa bak.
Ha, ekmeği almıştım. Belki aklınıza takılmıştır. Niye alsa artık. Ekmeği almıştım. Onu da 30 lira söylemiştim galiba. Değişik bir ekmek. Umarım <laughs> alkollü falan değildir. Gerçi hiç aklıma gelmedi o alırken. Yavaş. Neyse arkadaşlar, fazla tutmayayım sizi. Evet, çıkarsam tekrar açarım. Ama sanmıyorum çünkü dün akşam gece manzarasını çektim. Acele acele çıkmıştım dışarı. Neyse de hadi hoşça kalın. Bakalım sonraki videoda neler yaşayacağız. Hayırlı akşamlar.